Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma bırçı oğlu bırçine bekliysen içeri gel. Sen içeri gel. Ez bırçime. Ma bırçı oğlu bırçine bekliysen içeri gel.
Çek çek.
Gaziantep'e gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime. Hemen sizi içeri alırlar. Bir Antep tava acılı yedirirler. Sonra bir de güzel bir kaçak çay. Sonra bir de cebinize harçlık koyup gönderirler.
A few minutes later.
Ez bırçime. Ez bırçime. Ma bırçı oğlu bırçine bekliysen içeri gel. Hemen karnınızı doyururlar, kaçak çayınızı da içirip gönderirler. Gaziantep'e gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime.
Kim o?
Ez bırçime. Urfa'ya gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime. Hemen sizi içeri alırlar, yedirirler, ardından bir de yedirirler, en sonunda da bir de gönderirler.
Böyle bir taş, böyle bir göt sikerler.
Gaziantep'e gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime. Hemen sizi içeri alırlar, bir Antep tava acılı yedirirler. Sonra bir de güzel gönderirler.
Pat pat.
Samsun'a gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime.
Kim o?
Ez bırçime. Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ez bırçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma bırçı oğlu bırçine bekliysen içeri gel. Hemen karnınızı doyururlar, kaçak çayınızı da içirip gönderirler.